Gel. Günaydın komutanım. Günaydın Mehmet. İmzaladıysanız çarşı kağıtlarını alacaktım ben. Bana bak. arkadaşlarının adı söyle. Çarşıda Hamza'ya mukayyet olsunlar. Yalnız bırakmasınlar. Emredersiniz komutanım. Mektuplar gelmiş. Evet komutanım dün akşam geldiler. Ver bakayım. Bir emriniz var mıydı komutanım? Yok iyi izinler. Sağ olun komutanım. Ulan ikiz gibi olmuşsunuz şerefsizim ha. Köy yumurtası ikizleri. Uy. Neyimiz benzi içi? Dirsek teması. Sen de burun. Onda az. İkisi dışında her şey Hadi <laughs> abi. Hadi abi. Hadi, hadi geçin sıraya. Dirsek teması. Hadi dirsek teması. Çok hafirli olmuşlar ama ha. Ben de alacağım bir şey bayağı kabla. Hadi Cumbo geç sıraya da çıkalım biz de ya. Hep bizi hadi görüyorsun çavuş. Şu arkada oturan arkadaş ne olacak? Artistlere lafımız geçmiyor oğlum bizim. Torpili takmış dolaşıyor öyle. Ne oldu? Canın torpil mi istedisin ya? Hızlı hadi. Nasıl istersen. Ya yeter babacanlar be. Ulan dokuz senedir ilk defa bir nizam eden böyle namusumla normal normal çıkacağız. Onu da zehir etmeyin be. İyi iyi. Şişt, Ahmet Paşa hoş geliyor. Ne o? Kızılay'dan mı dağıttılar? <laughs> Herkes sakal tıraşın oldu mu? Evet, evet komutanım. Hamza. Sen de oldun mu? Oldum komutanım sinek kaydı buyurun. Herkesin üstü başı düzgün değil mi? Kapıdan çıkarken kontrol edeceğim haberiniz olsun. Benimki de düzgün komutanım. Yok yani hayır sorarsınız diye. Komutanım kusura bakmayın ben heyecanlıyım da biraz. Yani böyle normal normal Fransız falan ilk defa çıkıyorum. Hamza! Hı. Mehmet dağıt bakalım kağıtları. Emredersiniz komutanım. Ferit! Osman! Yasin! Ferit Nevzat. al bunu. Eve mi yollayacaksın ne yapacaksan yap Cemal. bir daha içeride görmeyeceğim tamam mı? Emredersiniz komutanım. Hadi. Geç. Cemal abi. Geç bakalım. Halil! Kartopu. topu! Hadi bakalım. Metin! Mustafa! Ne zaman oldun oğlum sen tıraşını? Bu sabah komutanım. Faruk! Bir saatte mi çıktı bunlar? Meli. On beş dakikan mı? Koş tıraşını ol gel. Emredersiniz komutanım. Koş! Naci! Geç. Sağ olun komutanım. İyi iyi geç. Hamza! Allah'ıma şükürler olsun be. Allah razı olsun babacan. Hadi bakalım. Geç. Hadi bakalım. Hadi. Sen de geç. Fikri. Geç. Tevfik. Allah Allah. <laughs> <Ayvas>. Geç. <laughs> Arda. Ya ben seni ne yapayım Sayıyla mı gönderdiler oğlum seni başıma? Adam gibi çıkıp gitsene ya! Hmm. Dokuz sene komutanım dile kolay be! Bana bak Hamza, akşam vaktinde dön yakarım çıranı. Cık. Olmayan zamanın meydanında saat kulesinin bekçisiyim komutanım. <laughs> Dilim dönmez anlatamam derdimi. Ama tam vaktinde orada olurum. <laughs> yürü git lan! Yürü git manyak yürü! Merhaba. Merhaba gelsene. Nöbetçi misin sen yine? İzne gidenler olunca nöbetler şaştı. Mektup hmm. kontrolü mü? Hmm. Nefret ediyorum bu işten. Evet biraz sıkıcı. Başkalarının özel hayatına müdahale ediyormuşsun gibi. Ama bir de şöyle düşün. Bunu sadece istihbarat amaçlı yapmıyoruz. Aynı zamanda askerlerin ne derdi var onu öğrenmiş oluyoruz. Hmm. Haklısın. Öyle olması gerek doğrusu bu. Ama yine de sıkıcı bir iş. Sormak daha iyi olmaz mıydı? Ya etrafında yüzlerce asker var Levent. Hangisinin ne derdi var teker teker soramazsın ki. Haklısın. <laughs> İlk defa bir konuda bana hak verebildin. Ee, neyse dışarıdan istediğim bir şey var mı? Evet ya. Rapido kalem ve uç istiyorum. Tamam. Harita odası için. Numaralarını kağıda yazmıştım. Alırım.